Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber en sevdiğiniz içeriklerden biri mi bilmiyorum ama seviyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. 1. Noob yani ezikler. 2. İnanılmaz iyi oynayan prolar ve Fatih Ligi'ndekiler. 3. Hepimizin nefret ettiği hileciler arasındaki kıyaslamayı izleyeceğiz arkadaşlar. Buradan da Kadir'e teşekkür ederim böyle bir video hazırladığı için. Kanalda açıklama kısmında var, oradan gidebilirsiniz. Kadir'cim inşallah telif yemeyiz. Evet, başlatalım bakalım. Şöyle ezikle bir başladık. Ay ya senin canını yerim, arkanı görmüyor musun sen? Bak kalan da 40 kişi var. Bunlar hiç şey değil ya. Bu neymiş abi?
You're never gonna make it, you're not good enough.
Oy oy oy, Fatih'miş, gayet iyi.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, not probable, irresponsible.
Evet, Fatih'e devam edelim.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
İyi, yok artık, güzel. Abi bunlar kurgu mu değil mi bilmiyorum.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Kurguysa eğer yorumları yazın.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Abi bu da kurgudur ya. Böyle bir şey yap.
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
Olmaz bu. İnanmadım. Devam edelim abi. Fatih aynı adam galiba bu arada.
But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're threatening.
Bunların da isimleri hepsi birbirine benziyor. Vay vay. Mükemmeldi. Buradaki hareket adamı inanılmaz güzeldi. Arkadaşlar siz de saniyeleri yazın. En beğendiğiniz taktik hangisi? Yorumlarda bekliyorum. Allah seni kahretmesin ya. Allah seni kahretmesin ya. Şuraya bak, yılana bak. Hem yılanlıyor hem hile açmış ya. TDM'de kafayı yiyeceğim. Bu adamlardan ben nefret ediyorum ya. Tabi tabi tabi. Ateş et, hepsi ölsün. Güzel. Bu neymiş abi? Ezik. Hangisi ezik acaba? Öndeki kıpırdadığı için ezik değil. Bu vuramadığı için büyük ihtimalle ezik olan arkadaşımız bu. Ama sol üst tarafı kapatmışlar. Büyük ihtimalle kurgu arkadaşlar. Evet. Şimdi dönüp buradan tabancayla falan <laughs> vuracak büyük ihtimalle. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hadi vuracağım mı artık? Hadi. <sighs> Sıkıldım, bu gerçekten ezik arkadaşlar. Bu ciddi anlamda ezik. <laughs> Öldüm, aynen öyle oldum ben de. Evet, Fatih arkadaşımız izliyor şu anda. Zbam. Güzel. Nice. Güzel bir vuruştu. Allah'ım gene hileciye geldik. Allah sizi kahretmesin ya. Bir de Türk ya. Türk bayrağı hile açıyorlar. Ben delireceğim ya. Bu ne abi? Ezik. Buyurun efendim. Eziğimizi izleyelim. Karşı binaya güzel bir bomba mı? Ya bu kendini patlatacak. Bak %99 kendini patlatacak. Yo pat. <laughs> İkisi de birbirini öldürdü. Kafayı yiyeceğim. Normal TikTok videosu. Bu Fatih falan değil yani. Kusura bakmayın. Bu bildiğin TikTok videosu yani. Kurgu videosu.
Para kazandıralım size.
Bu ne? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Kapa sesi kapa. Bu ne abi? Hileci. E tabi arkadaki küfür de uyumuş buraya. Hileci, Allah sizi kahretsin ya. Ezik. Hayır, nedense hep böyle bu hayatta kalan yerleri kapalı oluyor arkadaş. Bu nedir ya? Kanka kaldıracak mı arkadaşını? Ha, iyisin inşallah. Tabi tabi. Tabi. Yazıklar olsun.
TDM'de noob. Pro. Güzel. Bunu biz de kullanıyoruz zaten. O kadar falan olmadı. Abi hile. Allah seni kahretsin ya. Şu hileciye bir chat'e bir hah puh yazar mısınız arkadaşlar hileciler için? Bu nasıl bir rezilliktir ya. Adam millet aşağı inmeden kaç kill aldı lan bu? Ben sayamadım ya. Kaç kill aldı?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Tabi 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 tabi.
Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları.
Abi böyle de kurgu olmaz ki ya. Normal maçta kurgu yapmışlar büyük ihtimalle.
Kendine gel. Benim adım
Kanka vurma vurma, geldim kanka, video çıktı, vurma vurma. <laughs> Bu neymiş abi? Fatih'i izleyelim. Oy, ne güzel vurdular öyle, geri döndürdüler çocukları. Ya bu Fatih falan değil, normal bir maç bence. Abi cidden hileler böyle mi görüyorlar bizleri ya? Bak bak yukarıda o noob pusmuş, bir tane pusucu. Öldü çocuk. Allah sizi kahretsin. Aha. Aga be, üzülüyorum bazen böyle ya. Yeni başlamış oluyor oyuna, kıyamıyorum ama. Abi baksana bak şimdi oradan bakacak. Bu kurgu da olabilir bu arada. Yani normal maçta kurgu da olabilir bu arada. Arkadaşlar sizde kurgu mu değil mi? Bir yazın bakayım yorumlara. Ha. Oha. Yok be, değildir abi. Kanka sen de yani. Kurgu gibi duruyor. Abi o ne? Oha. E onun paraşütü var lan, o ne? Oha. La duvar arkası falan da vuruyor. 20 leş. Kanka hileli 20 leş almışsın. Sen hileyken de kolsuzsun galiba. Devam ki. Bakalım orada ne kardeşimiz geliyor. Güzel güzel güzel. Vur vur bakayım. He, duvar arkası vuramıyor bu keko. Tamam anladık. Bunun hilesi. Dur lan o. Oy oy oy. Bu zıplayınca mı uçuyor acaba? Abi bu nasıl bir zevktir ya? Bu ne abi, ezik. <laughs> Gayet güzel oldu. Fatihler.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Kanka yanındakiler niye ateş etmiyor, ben onu anlamadım mesela.
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Kurgu büyük ihtimalle.
It's impossible, it's not probable, irresponsible.
Çünkü arabanın içindeki hiçbir ateş etmedi.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a
Fatih değil, kurgu. Oha hileye bak. Güzel. Oy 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 oy. Sen böyle mi oynuyorlar lan bunlar bu oyunu? Bir de Spider-Man lan bunlar. Oğlum herkese kırmızı görüyor. Nasıl ayırt ediyor takım arkadaşlarını falan? Herkes av ediyor herhalde. Bu neymiş? Neymiş? Ezik. Zombi modu. Aga be. Yo la weekend'i bu.
Abi bunlar çok kurgu ama ya. Ha, inanılmaz kurgu bunlar. Adam oradan shotgun arkadaşını vuruyor, bunu duymuyor. Çok kurgu be abi. Kadir kanka bu normal TikTok videolarından ezik pro şey mi yaptın lan? Doğruyu söyle. Ya kanka gözünü yiyeyim. Kurgu yapmayın bu kadar ya. Evet bakalım buradaki prolar. Oy. Güzel vurdum be kanka. Hepsi yere düştü. Ha, binaya giren kurtuldu lan. Aa, güzel güzel güzel. Abi şu hileciden nefret ediyorum ya. Abi bak nasıl yerlerimizi adam adam görüyor adamlar. Bir de kolsuz vuramıyor. Yazıklar olsun ya. Bu ne abi? Bu pro gibi galiba. Oy. Nice shot. Güzel de. Bu şans ama ya. Pro falan değil bu. Hak ediyor adam. Güzel oynamış. Eline koluna sağlık. Daha Fatih'lik bir şey göremedim. Yani bu Fatih'lik bir şey. Normal 3 tane adam öldürdün ya kanki. Ay TikTok tepesi bıktım buradan. Bu TikTok tepesinden yemin ederim bıktım ya. Kurgu mod online. Bunlar Fatih'li hareketler değil arkadaşlar. Herkesin başına gelebilecek şey. Oğlum ne avradını, bu ne?
Spiderman.
Oh my God!
O pencereden nasıl girdi o adam onu anlamadım ben. Güzel. Pencereden nasıl girdiğini çözemedim. Oy, eline sağlık kankam. Otomatik Groza ile de güzel. Nice. Eline sağlık. Bak buna Fatih derim işte. Bu adam inanılmaz iyi vurdu abi. Aha. O ne lan? Oğlum o ne? Hile mi o? Oha. Oğlum kendi tipi lan o. Vallahi bu adam bak kendisi bu. O neydi? Kankam helal olsun. Yani cidden bunu gerçekten yaptıysan helal olsun.
Aga be adam double shotgun'la anasını satayım. Bu kadar kurgu olmaz ki ya. Uf. Çok kötü kurgu ya. Yok yok, çok kötü kurgu. Güzel. Ben shotgun hiç oynamayı beceremiyorum bu arada ya. Güzel, eline sağlık. Ya birçoğu kurgu zaten bunların bu arada. O arabadaki kurguydu mesela. Adamın hiçbir atış etmedi. O ne lan? Oğlum o ne? Uy. Oğlum o alan niye öyle? Ha bu şey. Yeni gelecek mod arkadaşlar. Bir önceki videoda tanıttım onları zaten size. Kanka bu Fatihlik bir şey değil. Çok güzel. Yani dümdüz giderken yatan adamı vurdum.
It's impossible, it's not probable, irresponsible.
Yani.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Ha, gene bir TikTok videosu.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
<laughs> Gene bir TikTok videosu. Bak adam hiç ateş etmiyor, gördünüz mü?
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do.
Fatih değil kankacığım. Güzel bir kurgu videosu.
'Cause all these opinions.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün böyle bir video atmak istedim. Çünkü gerçekten ben bunları izlerken çok eğleniyorum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.